Cep sobası tek eli ısıtmaması için, tüm vücudu ısıtması için bu şekilde böyle koymak gerekiyor. Yani ne yapabilirsiniz? Bunu kılıfına koyup şuradan mesela kolye ucunuz kolye takıp ya da işte bilmiyorum ip takarsınız boynunuza. Buraya bağlayıp şöyle şu şekilde tutmak. Böyle tuttuğunuz sürece bu ısı montunuzun içinden tüm vücudunuza yayılarak vücudunuzu ısıtır ve bu sayede kışın üşümezsiniz. Ben bunu Ankara'nın soğuğunda akşam çalıştığımı diyorum. Hava iki üç derecelerde, gerçekten çok soğuk aslında bakarsan iki üç derece ama bunun sayesinde üşümedim. Cep sobasıyla karşınızdayım. Bugün bundan bahsedeceğim. Kış geliyor biliyorsunuz, havalar soğudu ve ben de bir ısıtıcı arayışına girmiştim. Bu arada kendi paramla satın aldım. Bu bir sponsorluk değil. Ücretli tanıtım da değil. Olsa güzel olurdu ama maalesef. <laughs> Hatta yün içlik arayışına girmiştim. Birkaç yere yazdım, mail attım. Dedim ki eskiden yün içlikler kullanılıyordu. Şimdi onların yerine işte böyle hani plastik, naylon tarzı ürünler çıktı. Ama yün içlik daha, daha sağlıklı. O yüzden yün içlik tercih etmek istiyorum. Bana indirimli veya tanıtımını yapacağım bir ürün gönderebilir misiniz dedim. Cevap yok. <laughs> Ama kanalım büyüdüğünde eğer bana sponsor olmak isterseniz o zaman sizi kabul etmeyeceğim. Neyse. Gördüğünüz cevap yazmadınız biliyorum. Çünkü kanalım daha çok küçük bir kanal. Bu cep sobası diğer adıyla el ısıtıcısı olarak geçiyor. Yakıt olarak gene Zippo'nun yakıtını aldım. Çakmak sıvısı olarak geçiyor. Siz başka markanınkini alabilirsiniz. Yanında gelmiyor. Keşke gelse, gelmesini beklemiştim. üç parça şeklinde geliyor. Cep sobası, kılıfı ve doldurma aparatı. Bu ayrıca altı saat ve on iki saatlik olan diye ayrılıyor. Ben on iki saatliğini aldım. altı saatliği biraz daha bundan yarısı kadar küçük. Bunu da nasıl tarif edebilirim size? Kısa videomda göstermiştim. Enine beş T L boyutunda ama uzunluk olarak beş T L'den biraz daha kısa. Şu kadar falan daha kısa. İzlenim olarak bunu ilk satın aldığımda şöyle elime aldım. Çok hafif, yetmiş bir gram zaten. Çok hafif geldi ve böyle şey, ben biraz daha ağır demir bekliyordum. Ama demir olması herhalde biraz sıkıntılı olabilir yani sonuçta içinde yakıt yanıyor. O yüzden biraz şey yaptım, dedim ki dandik bir şey mi yani, o kadar para verdim de buna falan diye böyle bir şaşırdım. Bir afalladım. İki haftadır bunu deniyorum. İki hafta deneyimlerimden bahsedeceğim. İlk yaktım bunu. Şöyle değişik bir parçası var. Bu herhalde seksen yakıtta bir değişiyormuş.
Buralarda ilk yaktığım zamanlar yanık değildi. Ama sonradan buralar böyle yanmış falan. Bir de bu üstündeki şeyden altı kat görebildiğim altı kat devam ediyor. Bunun içine sıvısını döktüğümüz zaman ben hem bu dolum aparatı yanımdayken dolum aparatıyla denedim. on iki saat denedim. Ee, yarısına doldurduğumda denedim. Hepsinde farklı sonuçlarla karşılaştım. Yani böyle hani dedim ki acaba bu gerçekten kullanışlı mı yoksa kullanışlı değil mi? Emin olamadım. Neden emin olamadım? Ee, ilk yakıyorum. İlk yaktığımda bekliyorum, ısı vermiyor. Herkes videoda demiş ki işte yaktığında elini yakacak derecede bir ısı veriyor. Ben ilk yaktığım zaman elimi yakacak derecede bir ısı vermedi. Dedim ki hani bazılarında oluyormuş yani bayağı bir araştırdım. İkinciyi falan üçüncüyü deneriz, iyice bir deneyimleyeyim dedim. Gerçekten ilk yakmada böyle çok bir ısı vermedi. İkinci yaktığımda ise on iki saate kadar doldurdum. Sonra motosiklete bindim. Motosiklete binerken de tam şu kısmıma kılıfıyla birlikte şu kısmıma koydum. Motorla giderken rüzgardan dolayı mı bilmiyorum. Böyle oram sanki böyle gerçekten alev alıyormuş gibi, sanki yanıyormuş gibi alev alev böyle dedim ki acaba yangın mı çıkıyor içimde. <laughs> beş altı saat böyle cayır cayır yan. Sonra neyse motordan indim falan filan, böyle birkaç saat daha geçti. Isı düşmeye başladı. Isısı düştü düştü ve yani altı yedi saat, on iki saatlik dolumdan bahsediyorum. on iki saatlik dolumda altı yedi saat dayandı. Bunu da şeye bağlıyorum. İşte motosikletten dolayı, rüzgardan dolayı daha şiddetli yandı. Daha çabuk söndü. Başka bir deneyimimde ise ben bunu cebime koydum. Bence cebe koymak mantıklı değil de tam buraya koymak daha mantıklı. Vücudun içinde yayılıyor ısı. Sıcak kalıyorsun. Bisiklet sürerken mesela biliyorsunuz bisiklette çalışıyorum. Bisiklet sürerken hiç üşümüyorum. Sonra diyorum ki işte mesela hani elim üşüyor, çıkarayım, elime tutayım biraz. Elime tuttuğum an böyle ısısı bir gidiyor yani. Elim bile yakmıyor. Kapalı ortamda, kapalı yerde çok çabuk ısınıyor. Ama böyle çıkarttığım an, elime tuttuğum, böyle elimde tuttuğum an ısıtmıyor. Bunu keşfettim. Sonra işte tek cebime koydum. Tek cebimde elimi ısıtıyor falan. Ondan sonra diğer cebime koyuyorum. Farklı bir sefer, farklı bir gün. altı saatlik koydum. Yarısına kadar doldurdum. dört beş saat çalıştım. Sonra eve geldim. Cep sobasını cebimden unutmuşum. Ertesi günün akşamına doğru diyeyim. on iki saatten fazla geçiyor ama ben zaten altı saatlik doldurmuştum. on beş on altı saat falan geçmiş yani. Baktım cebim çok sıcak. Yani montumu elime attım. Tam montumu giyecektim işe gitmek için. Çok şaşırdım yani. Dedim ki nasıl bu kadar sıcak? Sonra cep sobasını unuttuğum aklıma geldi. Dedim ki ama cep sobasını da hani altı saatlik yakmıştım. Nasıl böyle on beş on altı saat cebimde çok sıcacık kalabildi? O da tuhaf bir mesele. Yani böyle cep sobası böyle sanki kafasına göre ya. Kafasına göre yanıyor.
Yani siz bunu sistemi algılayıp anlayan var mı? Bunu kullanıp da hani nasıl bir şey olduğunu lütfen yoruma yazın. Çünkü benim deneyimlerim bu şekilde. Tavsiye eder misiniz deseniz ben şöyle düşünüyorum. Bu sıcak su torbasının hem uzun saatler yanan hali hem de küçük yer kaplamayan hali. Birkaç sefer bu büyük sıcak su torbasını şey yaptım. Dedim ki ısınırım diye işe götürdüm. İçine kaynar suyu koydum. Götürdüm ama montun içine koyabilecek bir şey olmuyor. Yani çok böyle yer kaplıyor falan. Hani biraz saçma oluyor. Bir de hava çok soğuk olduğunda iki saat falan anca dayanıyor. Bir de bunun elektrikli olanları varmış. Ben e, sitesinden baktım. Satışı yoktu. E, Amerika'daki arkadaşım var. O da bisikletli kurye. O da elektrikli halini kullanıyormuş. O bana biraz daha böyle tehlikeli geldi. Ama geçen sene kullanmış. Bu sene de kullanmaya devam ediyormuş. Bir sorun yaşamamış. İnşallah da yaşamaz. Kamp için mesela uyku tulumunun içinde falan, çadırın içinde çok ideal. Ama şunu söyleyeceğim. Hani şey videolarda şey diyor, kokusuz diyor. Ama kokusuz değil. O çakmak sıvısının kokusunu sürekli sürekli alıyorum. O kokuyu alıyorum. Küçük olduğu için çadırın içinde hani onun kokusu böyle çok zarar verecek derecede mi olur? Orasını bilemiyorum. Anlatacaklarım bu kadar. Dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Cep sobası hakkındaki fikirlerinizi, eğer deneyimleriniz varsa deneyimlerinizi paylaşırsanız çok güzel olur. Yorumlarınızı bekliyorum.
Şimdi bir de ChatGPT'ye soralım.
Kendinize iyi bakın.
Ben şimdi dedim ya tam göğüs kısmına koyarsak üşümeyiz diye. Konu hakkında ne diyecek? Onun da fikirlerini alalım. Merak ettim şimdi. Bunu da çok yoruyorum ama bir logo tasarlatmaya çalışıyorum. <laughs> Belki bununla ilgili de bir video atarım. Şimdi bakalım, soralım. Hey ChatGPT, sana bir soru soracağım.
Tabii ki. Sor bakalım.
Vücudun neresini ısıtırsan en çok üşümezsin?
Vücudun kalbi ve ana damarlarının geçtiği göğüs ve karın bölgesi. En önemli bölgelerden. Bu bölgeleri sıcak tutmak, vücudun genel ısısını korumasına yardımcı olur ve üşümeyi engeller. Yani gövde bölgesini sıcak tutmak en etkilisidir.
Yani gövdeyi sıcak tutarsak vücudumuz hep sıcak mı kalır?
Evet, aynen öyle. Gövdeyi sıcak tutmak, vücudun ana organlarının ve damarlarının bulunduğu bölgeyi korur. Bu da kan dolaşımını düzenleyerek vücudun geri kalanının da sıcak kalmasına yardımcı olur. Ama tabii el ve ayaklar gibi uç noktaları da sıcak tutmak önemli.
Bu yakıtlı cep sobası hakkında ne düşünüyorsun?
Yakıtlı cep sobaları özellikle dışarıda uzun süre vakit geçirirken el ve vücut ısısını korumak için harika bir çözüm olabilir. Küçük ve taşınabilir oldukları için pratikler. Ancak güvenlik açısından kullanım talimatlarına dikkat etmek önemli. Özellikle kapalı alanlarda kullanırken dikkatli olmakta fayda var. Çünkü bu tür cihazlar yanıcı maddeler içeriyor.
Mesela Zippo'nun on iki saatlik el ısıtıcısı var. Onun hakkında ne düşünüyorsun?
Zippo'nun on iki saatlik el ısıtıcısı uzun süreli ve güvenilir bir sıcaklık kaynağı olarak bilinir. Yakıt olarak çakmak benzini kullanır ve yanma süresi boyunca istikrarlı bir ısı sağlar. Kompakt tasarımıyla cebinizde veya eldiveninizde rahatça taşınabilir. Ancak yine de kullanım talimatlarına dikkat etmek önemli, özellikle de yakıt dolumu ve ateşleme konusunda.
Peki çadır içinde kullandığımda kokusu zarar verebilir mi bana?
Zippo'nun el ısıtıcısı çakmak benziniyle çalıştığı için hafif bir koku yayabilir. Çadır gibi kapalı alanlarda bu tür yakıtların yanması, özellikle yeterince havalandırma yoksa, karbon monoksit gibi zararlı gazların birikmesine neden olabilir. Bu nedenle çadırda kullanırken çok dikkatli olmalı ve mümkünse iyi havalandırma sağlamalısınız. Uzun süre kapalı bir alanda kullanmaktan kaçınmak en güvenlisi.
Anladım. Ben bu ısıtıcıyı göğsüme koymuştum. Ara sıra burnuma kokusu geliyordu. Başım dönmüştü. Bundan dolayı mı? Karbon monoksitten mi?
Eğer el ısıtıcısını göğüs bölgenize koyduğunuzda hafif bir koku aldıysanız ve baş dönmesi yaşadıysanız, bu durum yakıt buharına maruz kalmaktan kaynaklanmış olabilir. Karbon monoksit zehirlenmesi genellikle baş ağrısı, baş dönmesi, mide bulantısı gibi belirtilerle kendini gösterir. El ısıtıcısını kıyafetlerinizin dışında iyi havalandırılan bir alanda kullanmak daha güvenli olur. Eğer bu tür belirtilerle karşılaşırsanız hemen ısıtıcıyı kapatıp temiz hava almanızı tavsiye ederim.
Anladım ama vücudun en sıcak kalması gereken yer göğüs dedin. Bu ısıtıcıyı göğsüme koymuştum ben.
Evet, gövde bölgesi vücut ısısının korunması için kritik. Ancak yakıtla çalışan el ısıtıcılarını doğrudan cildinize veya giysilerinizin altına koymak yerine dış katmanlarınızın cebinde veya arada bir katmanla kullanmak daha güvenli. Böylece hem gövdenizi sıcak tutar hem de olası yanma veya buharlaşma risklerini azaltırsınız. Unutmayın, güvenlik her zaman önceliklidir.
Tamam, teşekkür ediyorum. Kendine iyi bak.
Rica ederim. Sen de kendine iyi bak. Her zaman buradayım. Görüşürüz.